Herkese selamlar. Bugün sizlerle davinci Resolve on yedide renk yaparken kullanabileceğiniz küçük ama bir o kadar önemli on tane bilgi paylaşacağım. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık on yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz dedim ve ben DaVinci Resolve'u her zaman olduğu gibi önceden açtım. Buraya da kanalı takip edenlerin bileceği davinci Resolve on altıda cut sayfasını incelerken, cut sayfasını daha doğrusu öğrenirken yaptığımız videoyu buraya aldım, projesini. Şimdi bu video üzerinden ben size Color sayfasında kendim kullandığım, aynı zamanda sizin de kullanırsanız işinize çok fazla yarayacak on tane bilgi aktaracağım. Bunun için hızlıca cut sayfasına geçiyorum. Buradan L U T'larımı kapatabilirim. Bunlara şu an ihtiyacım yok. Burada bir takım editlerimiz var. Örneğin ben burada iki tane birbirinin aynısı klibim var. Bu birbirinin aynısı olmak zorunda değil tabii ki ama ben buradaki amaca uysun diye böyle yapıyorum. Şimdi ben burada bir kabaca edit yaptım. Varsayalım ki bunun rengini mor yaptım. Hatta bir tane daha ekledim. Liftlerini de mavi yaptım. Şöyle güzel karmaşık bir editim oldu. Bunu biraz daha yükseltmiş olabilirim. Böyle bir editim oldu. Ben böyle bir renk yaptım ve bundan çok mutluyum. Bunu bu klibe koymak istiyorum. Bunu bu klibe koyabilmek için yapabileceğim bir sürü seçenek var ama benim en çok kullandığım, eğer bu klipler birbirinin önünde ve arkasında duruyorsa klibe tıklıyorum. Buradan Color sekmesine geliyorum yukarıdan. Burada bir tane menümüz var. Diyor ki Apply Grade from one clip prior diyor. Yani bir önceki klibin grade'ini olduğu gibi al diyor burada. Ben buna basıyorum. Gördüğünüz gibi bu klibin artık rengi bir öncekiyle aynı oldu. Belki az önce dikkatli olanlar bunu fark etmiştir. Eğer ben şöyle bir şey yapmış olsaydım, bu sefer de bunu böyle daha değişik bir şey yapmış olsaydım, bunu buraya almak isteseydim, gene klibe tıkladım. Renklendirmek istediğim klibe. Color'a geldim. Az önceki menünün bir altında Apply Grade from Two Clips Prior, yani iki önceki klipten grade'i al gibi bir seçenek var. Buna bastığım anda iki önceki klipten grade'i buraya alıyor. Bu aslına bakarsanız işinizi oldukça kolaylaştırıyor. Eğer böyle arka arkaya hani bir proje içinde renk yapıyorsanız, bir de bunların kısa yolları var tabii ki. Eğer isterseniz bu kısa yolları da kendinize göre değiştirebilirsiniz. Bir tanesi tire, bir tanesi de eşittir olarak ayarlanmış. Bunları siz isterseniz değiştirebilir. Kendinize göre uygun bir kısa yol atayabilirsiniz diyorum ve hızlıca ikinci benim çok işime yarayan bir ipucuna geçiyorum. Benim monitörüm bildiğiniz gibi çok büyük değil ve bu aşağıdaki thumbnail'lar bence burada çok fazla yer kaplıyor. Bunların boyutunu değiştirebiliyoruz. Bunların boyutunu değiştirmek için Color sayfasındayken View menüsüne geliyorum. View menüsünde çok az aşağı iniyorum. Şu şekilde Timeline Thumbnail Size diye bir bölüm var burada. Ben buradan Small'a basarsam thumbnail'larımı biraz daha küçültüp Burada daha çok thumbnail görmeme yardımcı olabiliyor. Aynı şekilde tekrar buraya gelip thumbnail size'dan bunları large yaparsam daha da büyütüyor. Böyle bir şey kimin ihtiyacı var bilmiyorum. Ben, ben çoğu zaman küçültme üzerine davranıyorum çünkü. Ama muhtemelen sizin işinize yarayacaktır diye sizinle bunu paylaşmak istedim. Şimdi gelelim bir sonraki özelliğimize. Bir sonraki özelliğimiz aslında DaVinci Resolve kullananların çok fazla bildiği bir özellik. Ben burada yeni bir pencere atamak istersem önce buraya Alt S yaparak yeni bir node ekledim ve bu node'a buradan Power Window'lara gelip yeni bir Power Window ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi bu gerçekten kolay. Fakat bunun daha da kolay bir yolu var. Bunu ben şimdi buradan siliyorum. Şunları biraz kaydırıyorum. Burada boşluk olması için. Power Window eklemek istiyorsam burada Color'a geliyorum. Color'da Node'a geliyorum. Node'ların içinde burada diyor ki Add Serial Node artı plus, yani Circular Power Window, yani dairesel bir window'la node ekle. Otomatik olarak bunun da kısa yolu Alt C. Buna tıkladığınız anda zaten bu node'u buraya ekliyor ama ben bu dersin hatırına Alt C'yi kullanacağım. Bu şekilde Alt C yaptığım anda buraya kendiliğinden penceresi olan bir node gelebiliyor. Siz de bu şekilde örneğin gökyüzüyle uğraşmak istiyorsanız bunu bu şekilde büyütüp bunu hemen gökyüzüne, arkasından bir tane daha Alt C yapıp bunu da belki şu köprü için kullanmak istiyorsunuz. Hemen bunu da köprüye göre küçültüp şu şekilde köprüye göre ayarlayabiliyorsunuz. Bana sorarsanız işleri biraz hızlandırıyor. Yeni bir node ekleyip arkasından pencere eklemektense bu şekilde işleriniz biraz daha hızlanıyor diyorum ve bunları da burada bırakıyorum. Ya da bırakmayayım, bunları da sildim. Gelelim başka bir özelliğe. Bu özelliğimiz, biz burada bir renk yaptığımızda örneğin şöyle bir burada bir tane node'un üzerinde bir renk yapalım. Örneğin bunun rengini sarı yapalım arkadaşlar. Ben burada gördüğünüz gibi sarı bir node'um var. Yani bu sarı rengi veren node'um burada bir tane ve ben sadece bu node'u diğer kliplere taşımak istediğimi varsayalım. Örneğin buradaki kliplere şöyle bir, iki, üç tane klibe arka arkaya olmalarına gerek yok bu arada. Ben sadece şimdi burada arkalarına taşıyacağım. Bu node'u taşımak istiyorum ama kendi üzerlerindeki grade'i de korumasını istiyorum. Örneğin buradaki mavi grade korunsun ama sarı yapan node'u da getireyim ben buraya istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Klibi açıyorum. Node'u tıklıyorum. Arkasından buradan istediğim klipleri şöyle kontrole basarak bir, iki, üç tane seçtim. Benim burada yaptığım şey, gördüğünüz gibi beş numaralı klibim benim seçili. Çevresinde turuncu bir çerçeve var. Aynı zamanda beş numaralı klibin içinde benim iki numaralı node'um seçili ki benim burada sarı rengi veren node'um bu. Ve onun dışında altı, yedi ve sekizinci klibi de ben buradan seçtim. Bunlara sarı node'u taşıyabilmek için tekrar Color'a geliyorum. Burada şurada hemen aşağıya indiğimizde bir tane seçeneğimiz var. Append Node to Selected Clips diyor. Yani ben buna bastığım anda benim kliplerimin var olan grade'inin en sonuna buradaki node'u da koyacak. Buna basıyorum.
Tık diye benim aslında node'um geldi. Kliplere girdim tekrar. Gördüğünüz gibi burada hiçbir editimiz yoktu. Bu sarı node'u buraya geldi. Maviye giriyorum. Maviden sonra sarı koyduğum için doğal olarak görüntüm yeşil oldu. Burada da mordan sonra sarı bir renk koyduğum için görüntüm biraz turuncuya döndü. Doğal olarak ben bu node'u kapattığımda görüntüm tekrar mora dönecek. Bu eğer bir ince ayar yapıyorsanız, örneğin görüntünüze siz en son bir kontrast yapmaya karar verdiniz. Bütün grade'inizi bitirdiniz ama her klipte farklı farklı grade var. Ama bütün kontrastı da, bu uyguladığınız kontrastı da bütün kliplere taşımak istiyorsunuz. İşte böyle taşıyacaksınız. Bir tane node'u seçip diğer bütün kliplere isterseniz bunu koyabiliyorsunuz. Ben burada üç tane yaptım ama istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi gelelim benim bir sonraki sevdiğim bir özelliğe. Bu özelliğimizin adı Qualifier Preset olarak geçiyor. Ben burada gökyüzünü seçmek istersem buradan Qualifier'ı alıp şöyle gökyüzünün üzerinde gezindiğimde ve şuradan Highlight açtığımda aslında ne kadar seçtiğimi görebiliyorsunuz. Yani ben bunu otomatik olarak şöyle üzerinde mouse gezdirerek seçebiliyorum bu şekilde. Fakat ben bununla uğraşmak istemezsem ne olacak? Şöyle yeni bir node yapalım. Şunun da seçimini kaldıralım. Bunu en başta yeni node'da yapabilirdim bu arada. Bunun için Color'a geliyorum. Color'da şöyle biraz aşağı indiğimde Presets diye bir yer var. Burada presetlerde six vektörden ben mesela Blue'yu seçiyorum. Şu an benim burada Blue'um yok çünkü gökyüzüm biraz daha, nasıl diyeyim, cyan'a, yani turkuaz rengine yakın. O yüzden şuradan cyan seçiyorum ve cyan'ı seçtiğim anda bana buradan bir preset verdi. Ben artık buradaki center'la oynayarak bu rengin en doğru kısmını seçip bu rengi ona göre manipüle edebiliyorum. Örneğin ben mor olmasını istiyorsam artık highlight'ı da kapattığımda bu görüntüyü buna göre müdahale edebilir duruma geldim. Buradaki presetlere de isterseniz şurada presetlerin içine de birer kısa yol atayabiliyorsunuz. Ben genellikle kısa yol kullanmaktansa bunları buradan girip seçmeyi tercih ediyorum. Benim aslında daha kolayıma geliyor. Ama isterseniz dediğim gibi buna da kısa yol atayabilirsiniz. Şimdi gelelim benim aslında en çok kullandığım özelliklerden birine. Özellikle YouTube videosu yapıyorsanız arkadaşlar bu tür özellikler çok lazım oluyor. Örneğin ben buraya geldim ve buraya M tuşuna basarak bir marker ekledim. M'ye bir kere daha basarsam bu pencereyi ben açabiliyorum. Ve buna bir isim verdim. Dedim ki örneğin ben bu rengini yaptım ve izliyorum şu an. Yeşil olduğunu beğenmedim. Dedim ki yeşili kaldır. Buna tamam dedim, bu burada durdu. Sonra buraya geldim. Mesela buraya da dedim ki burayı mavi yap dedim. Bu şekilde ve ben bunu daha sonra izlemeye devam ettim. En sonuna geldim ve şimdi kendime oluşturduğum notları okumak için Color sayfasına geçiyorum. Ne yapacağım burada? Bu şu an ben geri döndüğümde ben bu kliplerin üzerinde hiçbir şekilde bir bildirim göremiyorum. Şöyle olacak. Buradaki üç noktaya basıyorum. üç noktaya bastığımda burada en altta Markers diye bir seçenek var. Ve benim yazdığım notlar burada gözüküyor. Ben yeşili kaldır dediğim noktaya geldiğimde direkt olarak benim seçtiğim kareyi bana gösteriyor. Ben buradan İstedi- istediğim şey buysa eğer yeşili kaldırdım. Yeşili buradan da kaldırdım. Görüntüm artık mavi oldu. Tamam, benim birinci notum karşılandı. Tekrar geliyorum markerlara. Demişim ki burayı mavi yap. Burayı mavi yapa döndüm. Burası neymiş? Sarıymış. O zaman ben burayı şöyle mavi yaparsam benim aslında buraya aldığım not gerçekleşmiş oldu. Tamam diyorum. Bakıyorum başka yapmadığım var mı? Yok. Artık ben bu videoyu çıktı alabilir, size gönderebilirim. Bu şekilde kendi işimi de aslına bakarsanız hızlandırmış oluyorum. Bu bana sorarsanız çok güzel bir özellik. Benim çok fazla işime yarıyor. Özellikle izleme yaparken timeline üzerinden marker koymak, yani oraya bir not düşmek sizin de işinize yarayabilir diye düşünüyorum. Hızlıca listeme baktım ve şimdi gelelim Qualifier'ın R G B değerlerine. Siz bu klibin üzerine bir tane K J yapmak istiyorsunuz mesela. Ve buradaki gökyüzüyle aynı renk olmasını istiyorsunuz o K J'nin. Siz normalde buradan bu klibi işte çıkarıp, buradaki görüntüyü çıkarıp başka bir programa alıp, örneğin Photoshop ya da benzeri alt bant yapacağınız başka bir yere alıyorsunuz. Buradaki rengi alıp bu rengin üzerinden bir tasarım yapıyorsunuz. Ve bu iş aslına bakarsanız uzun sürüyor. Fakat siz burada Qualifier'dayken, yani bu renk seçme aracındayken buraya sağ tıklayıp buradan Show Picker R G B Value derseniz siz burada üzerinde durduğunuz her rengin R G B değerini görebileceksiniz. Dolayısıyla Photoshop'ta, GIMP'te ya da başka programlarda, tasarım programlarında renk düzenlerken, renk seçerken bu R G B değerlerini birebir girerseniz siz burada gördüğünüz rengi o programa aktarmış olacaksınız. Eğer bir grafik çalışıyorsanız, bir grafik oluşturuyorsanız buradaki rengi baz alarak oradaki grafiği tasarlayabilip tekrar buraya aktarabileceksiniz. Bana sorarsanız işleri çok hızlandıran bir özellik bu da. Ben bunu özellikle şeylerde kullanıyorum. Benim videolarımın kapaklarında biliyorsunuz ki thumbnail'ları ben Glimpse ile yapıyorum. Buradan renk değerlerine bakıp o rengi seçiyorum Glimpse'te. Ona göre arkadaki renkleri falan düzenliyorum. Bence gayet tatlı oluyor. O yüzden sizinle de bu özelliği paylaşmak istedim. Şimdi gelelim iki tane node grafiğini burada nasıl görebiliriz? Örneğin ben burada bir node yapmışım, bir grafik yapmışım. Önce bir renk vermişim buraya. Arkasından H D R ile oynamışım ve arkasından bir maskeleme yapmışım. Şöyle biraz daha parlak yeri kapatmışım yani. Ben bununla varsayalım ki buradaki grafiği karşılaştırmak istiyorum. Yani bunların ne gibi farkları da olduğunu görmek istiyorum. O yüzden bu klibi seçtim. Başka bir klibe sağ tıkladım. Buraya gelip Display Node Graph dersem burada bana ikinci bir pencerede bir önceki klibin, şuradaki klibin node'larını açıyor ve ben buradan ha burada bunu yapmışım, demek ki burada da bunu yapmışım diyebiliyorum. Bunları buradan görüntüleyip aslında kendi hatalarımı görebiliyorum. Bu da aklınızda olsun. Eğer aynı sahnede geçen, aynı yerde geçen birden fazla klibi renklendiriyorsanız bunları bir noktada bu şekilde yan yana görebilmek sizin aslında hatalarınızı daha çabuk fark etmenize yardımcı olabiliyor. Bu da aklınızda olsun. Şimdi listeme baktım. Listemde aslında hepinizin bildiği, aslında biz bunu az önce videonun başında uyguladık ama burası varsayalım ki çok karıştı. Şöyle açalım bunu tekrar.
Buraya bunu koydum. Arkasından bir tane şundan koydum. Layer node koydum. Bunu buraya koydum. Bunun arkasından bir tane daha şey koydum. Burası karman çorman oldu. Biz bunu nasıl düzenleyebiliriz? Çok kolay aslında. Buraya sağ tıklıyoruz. Boşluğa bir yere sağ tıklıyoruz. En altta Clean Up Node Graph diyor. Yani node graph'i temizle, daha düzenli anlamına geliyor bu. Buna bastığımız anda buradaki node'ları ekrana sığacak şekilde küçültüyor ve güzel bir yere koyuyor. Burada gördüğümüz gibi bir, iki, üç, dört, beş ve beşten mikserden yediyi buraya aşağıya çekti. altı nereye gitti bilmiyorum. altıyı yanlışlıkla sildik sanırım az önce. Tam o konuda emin değilim. altıyı göremedim çünkü. altıyı oluşturmamış da olabiliriz. Dolayısıyla bu şekilde sizin de çabuk görebilmeniz için bunları küçük bir alana sıkıştırıyor. Bu gayet güzel bir özellik bana sorarsanız. Şimdi gelelim benim aslında en sevdiğim özelliklerden birine. Siz buradan bir, şunu küçültebiliriz biraz. Siz buradan bir stil almak istediğinizde örneğin bu görüntüyü siz beğendiniz. Bunu başka kliplere de uygulamak istiyorsunuz ya da buradaki görüntüyü başka bir yerde kullanacaksınız stil olarak. Bunu buradan sağ tıklayıp stil al, stil al dediğinizde buraya yukarıya alıyor. Fakat bizim timeline'ımızda varsayalım ki yüzlerce klip var. Bunların hepsinden birer tane stil almak istersek bunu nasıl alacağız? Bunu nasıl yapacağız? Aslında o kadar kolay ki buraya sağ tıklıyorum. Burada Grab All Stills diye bir menümüz var bizim. Ben burada eğer ilk frame'den dersem timeline'ımda bulunan bütün kliplerin ilk frame'inden bir kare alıp buraya koyacak. Ben bunları daha sonra istersem çıktı alabileceğim. Ya da altında middle frame diyor. Bu da her klibin en ortasında bulunan kareden bir tane görüntü alıyor bize. Ben çoğunlukla orta kareyi kullanıyorum. Bu konuda size bilgi vermiş olayım. Bunu dediğim anda ben aslında bütün görüntülerin orta karesinden birer tane görüntü alacağım. Fakat buradaki anahtar kelime bütün görüntülerin. Yani ben zaten burada bir tane karenin, bir tane videonun görüntüsünü aldım buraya, stilini aldım. Peki ben bunu almak istemiyorum. Bunu zaten almışım. Bunu almadan diğerlerini nasıl alacağım? Tekrar sağ tıklıyorum. Grab Missing Stills diyorum. Yani burada olmayanların stillerini bana al diyorum. Ve middle frame'e bastığım anda şu an DaVinci Resolve çalışacak ve çalıştığı gibi de görüyorsunuz bana bütün stilleri bu şekilde vermiş oldu. Ben istersen bunlara tek tek tıklayıp buradan export edebilirim. Artık o duruma geldik. Hepsine beraber tıklayıp da export edebilirim. Bu tamamen size kalmış. Bunları JPEG olarak çıktı almak istiyorsanız, yani fotoğraf karesi olarak çıktı almak istiyorsanız bu şekilde çıktı alabilirsiniz diyorum. Ve artık videoyu bitiriyorum. Çok fazla uzatmıyorum. Bunlar benim kendi iş akışımda kullandığım özelliklerde, çok sık kullandığım özelliklerde. O yüzden bunları sizinle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum ki Color sayfasında çok fazla vakit kay-, vakit harcıyorsunuz. Ve ben istiyorum ki bu vakiti biraz daha verimli geçirin. Yani bir şeyleri yapmaya uğraşırken, yani yapma, yapmakla uğraşmayın. Onu yapın, başka bir şey yapın kalan vakitte. Yani debelenmeyin istiyorum aslında Color sayfasında. O yüzden bu küçük ama bana sorarsanız çok önemli olan bilgileri, küçük kısa yolları, ipuçlarını sizinle paylaşmak istedim. Sorularınız varsa bu video ile ilgili, başka videolarla ilgili aşağıdaki yorumlar kısmına ya da Discord sunucumuza bunları iletebilirsiniz. Discord sunucumuza ben gelmenizi özellikle rica ediyorum. Çünkü orada sorularınız daha hızlı cevaplanabiliyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Henüz kanala abone olmadıysanız kanala abone olmanızı rica edeceğim. Sorunuz yoksa bile aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Çünkü benim için ve kanal için bu önemli. Eğer kanalı desteklemek isterseniz de aşağıda bir de katıl butonu mevcut. Ona basarak uygun bir seviyeden kanalı destekleyebilirsiniz diyorum. Başka da bir şey söyleyip videoyu uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.